Selam dostlar, Ark Scorched'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Görkem kardeşimiz yorumlarda çok istemişti dikenli ejderi eğitmemi. Ben de onun için dikenli ejder eğiteceğim. Uzun bir arayıştan sonra sonunda yani yüksek sayılabilecek level'da bir şey buldum. Haritanın level'ı çok düşük hala. Yani elli level falan çıkıyor, seksen buldum. Şimdi onu eğiteceğim. Ee, ama burası pek tekin bir yer değil. Şunu alayım ben. Sağ tarafta eğiteyim açıklıkta ya. Yorumlarda eğitmemi istediğiniz bir canlı varsa yazabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın eğer sevdiyseniz. Bolu bola yemez herhalde, test edelim. Evet, yemedi. Büyük saldırmasın. Ne kadar hızlıymış lan. Hop koç. Bir tane vur geri at aynen. Oğlum niye koşamıyorum lan ben? Heh. Bak kaçıyor. Oklar nereye gidiyor acaba? Hmm. <laughs> Baysam artık öleceğim. Heh, tamam. Nice. Dikenli ejder rengi gibi. Hemen abime lezzetleri toplayalım. Ciddisiniz. Ya yedirtmediler. Neyse Arge'den topladım. Hmm, hı hı. Abi hala Pegomastax. Abi hala Pegomastax mi varmış cidden ya? Yaşayan. Tüh, öldü. Afiyet olsun paşama. Çok hızlı acıkmıyor. Oyunda hafif bir kasma var şu an. Neden bilmiyorum da geçer sonra. Hmm, o kadar da pahalı değilmiş ya. Yapılır. Şimdi gidip yapayım hatta. Tabi Arda kendine tüfek yaptığı için doksan metale şu an metalimiz yok. Gidip toplayacağım. Bak şu an altmış F P S oynuyorum. Az önce otuz F P S'ti.
Kaç level bu? sekiz level. Orada demir var mı? Bir de burada var. Nice. Oha. <laughs> altı yüz metal verdi oğlum bir şey. Bu ne? Yemek bırakmaz ki böyle. Pasif iyileştirmesi kapalı. Allah Allah. Anlamadım. Neyse. otuz odun var sadece. Görkem senin dikenli ejdere isim vermeyi unutma bu arada. İsim yaz. Bunun ismini sen koy. <laughs> Ne yapıyorsun Mırıltops ya? Aa, renklere bak, bunlar mor mu lan? Aa, harbiden mor ha. Hı, yapabiliyor musun sor. Hop. Diken ejderin envanterisi bu arada Argen iki gibi demirci. Normal demirci yani, her şey yapabiliyoruz. Oba. <laughs> Ne kadar sıcak. Diken ejderim hayırlı olsun hocam. Sol tıkı böyle elleriyle bir şeyler yapıyor. Sağ tıkı diken atıyor. Tata yüz yirmi altı vuruyor şu an. Hareket hızı da iki geliyor. Atak atak iyi geliyor. Zıplaması yok. Böyle. Hayırlı olsun Görkem. İsim bekliyorum ha. Bu videoluk da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.